Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Duygu Gamer. Biliyorsunuz ki benim kankam az kaldı 600 abone olmak üzere. Ve ben de öyle. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzu düşünerek başlıyorum. Şimdi şöyle ben en zoom yaparak daha iyi oluyor bende. Tamam, burada şunu alıyorum. Bir tane burada daha var mı? Yok burada. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, ben şu kapımı bir kapatayım. Bu arada arkadaşlar bugün Türkçe canlı yayın gelecek. Tamam. Şöyle. Şunu da alalım. Şunu alıyorum. Şunu açıyorum. Geç. Geç. Bence ben ancak şöyle de deneyeyim. Şunu alayım. <clears throat> Benim sesim artık çok inceldi biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bilmiyor da olabilirsiniz. Benim için bu çok kolay geliyor. Aa, bak işte öyle dedim, öyle oldu. Ben buraya basmıştım. Tamam, bastım. Şunu al. Duygu, şunu al. Tamam. Yukarı çıkıp şunu da aldım. Ay. Ay, ödüm kopuyordu biliyor musunuz birden böyle. <clears throat> Bizi öldürdün de. Ay. Çıkmam lazım yukarı. Şunu al. Zıpla zıpla zıpla. Ay, geliyor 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 geliyor. Ay. Tamam arkadaşlar, oldu. <coughs> Bu arada arkadaşlar yarın Hollandaca geliyor yarından sonra Türkçe ve hep böyle devam edeceğiz. Ben ve kankam 600 abone olmak istiyoruz artık. Yani o ses nereden geliyor ya? Böyle <laughs> diye. Burada şeyler var. Burada paralar. Ay, şunu da açılmıyor. Şunu alayım. İçine girmek istemiyorum. Sadece paraları alıyorum. İğrenç. Neyse. Kazalım. Bu arada benim tipim çok güzel bir şeymiş. Tamam. <clears throat> Burada bir yerde munt, yani para. Şimdi buradan basıyoruz. Yani gidiyoruz. <sighs> Uykum var. Neyse.
Ya ben iyi bakmamıştım. Sadece böyle geçiyordum ya. Neyse. Şöyle. Ay şöyle geçiyorum. Ay. <clears throat> Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Hayır. Bir daha deneyeceğim. Şöyle, şöyle, şöyle. Oluyor, oluyor, oldu. <clears throat> Burada altınlar. 2 tane altın. 114 oldu. Hayır. Bu kızı... Tövbe tövbe. Bu arada ben Hollanda'dayım arkadaşlar. Ben Türkiye'de olduğum zaman çok güzel videolar gelecek. Ben bu arada Türkiye'de otele de gideceğim. Bu arada otelin ismi Infinity. Ama ne zaman gideceğimi daha bilmiyorum. O yüzden ona göre. Şöyle çıkalım. Hayır, hayır. Ben bunu sevmiyorum işte. Ben bu adamı... Ay. Şunu almam lazım. Ya almam lazım o altını. O altın çok önemli benim için. Altın. Bas. Dön, dön, dön. Aferin, yapıyorum, başarıyorum, yapıyorum, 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 yapıyorum. Burada da gelmiyor. Sadece oraya mı kadar mı geliyormuş? Ben daha çok beklemiştim. Sanki daha çok geliyordu ya. Ya ben o sesi sevmiyorum. Böyle. Neyse. <clears throat> Bizim için şunlar kolay, çıkabiliriz yukarı. Bu arada kankama da abone oldum. Onun ismini şuraya bırakıyorum. Tamam. Bırakıyorum. Şuna basalım bakalım, burada bir yerde de altın olacak. Tamam. Şimdi bunu alıp içelim. Ve gidelim. Hayır. Ya uf ya. Neyse. Bak işte. Ondan sevmiyorum bunu. Heh, tamam. Böyle, böyle, böyle. Ya.
1, 2, 3, 4 oldu. Maşallah. Ya! Nazar değdi. Neyse şöyle yapmayı deneyeyim. Söz veriyorum bundan sonra bunu düz yapacağım. Yani düz değil de şey. Ben şöyle daha iyi mi oynuyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz şarkı ne? Yorumlara yazın. İğrenç. <clears throat> Az kaldı. Heh, bunu alacağım. Aşağıda da mı vardı? Yoktu orada. Uykum var ya. Buradan şunu alıyorum. Kapıyı açıp şunu. Ben burada tek oynayan ben miyim? Yok, ben değilmişim. Ay tamam. Çıkalım. Yavaşça. Aa, burada altın var. Dur şunu bir koyayım. Tam iyi koymuşum. Tamam. Şimdi çıkmayı deneyeceğim. Ben şunu bir açacağım. Dur şöyle. Bu tam şöyle dursa. Ben azıcık dur şöyle. Bunu şöyle bıraksam. Şimdi çıkabilirim diye düşünüyorum. Ben oraya basmıyorum ki. Şunu. Tamam. Ya. Yapamadım. Bunu azıcık daha arkaya getireceğiz. Yani ben getireceğim. Şöyle. Tamam. Hoppa. Tamam. Sonunda başardık. <coughs> Özür dilerim. Biraz bağırırım da ben. Bağırmayı severim. Tamam. Yavaşça geçelim. Bu obiyi biz bitireceğiz diye düşünüyorum. Bitirebiliriz diye düşünüyorum. Şunu alacağım. Çekil alacağım. Bana ne alacağım? Ya, tamam geldik. Şunu da alacağım. Tamam çıkalım yukarıya. 201 oldu. Şey ismine. Neyse atlayayım. İsmine gerek yok. Bir tane daha altın. iki tane daha. Tamam. Yere düşüyordum. Ay. Ay. Tamam çıktım. Şöyle.
Tamam, tamam, tamam. Şöyle. Aldım iki altını da. Ne var ya dışarıda? Neyse. İlk önce aşağıdakini halledeceğim. Şunu. Bu çünkü en sonda yapıldığı için ben en sonda oraya gitmemek için şunu da yapayım. Şöyle, tamam, bunu şöyle. Tamam, son bir tane kaldı. Tamam, o da bitti. Orada bir şeyler var. Altın. Yine ismini unuttum. Şunu alalım. İki tane daha var. Para alalım. Altın yani. İsmi para bile değil oyunda. Altın ya da Robux. Neyse. <clears throat> Bu benim en sevdiğim yer arkadaşlar. Şimdi hızlıca başarmaya çalışacağım. Tamam, oldu. Hey. Bu arada yarın Hollandaca video geliyor. Bir de yarından sonra Türkçe geliyor. Ve ben bir gün live. Ben bir gün live yapacağım. Bu arada live Türkçe olacak. Şu kamera da bir şey oluyor. Zıpla, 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 zıpla. Tamam. Ne oldu be? Neyse. Şunu alalım. Çıkalım yukarıya. Güzelce. Tamam. Zıpla. Kendime bırakıyorum. Ve gidiyoruz. Uy. Çok kolay bir şey. Zor gözükse bile insanlar bunu zor sanıyor. Ben dün kankamla yaptığım için benim için zor değil. Böyle başardığım için dün yüzden böyle yapacağım. Karnına karnına basıyorum. Karnına karnına. Karnına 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 öldü. Bir de ben de öldüm. Tamam, şunu alayım. Ben bir de bunları en son alıyorum. Niye bilmiyorum. En son alıyorum ki çünkü ben önceden aldığım zaman arkamdan geliyor. Ve onu sevmiyorum. Arkamdan geldiği zaman böyle heyecanlanıyorum ya. Niye bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Çok güzelmiş. Burada domates mi atıyor ne? Neyse. Şahsıpla. Uy. Oha. Çok güzel düştüm. Orada da bir tane var. Bunu da alacağım. Çok güzel. Bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Benimki oyunlar. Siz tahmin edelim bakalım. Siz tahmin edin bakalım. Benim en sevdiğim renk ne? Yani oyun ne sence? Sizce yani. Ve sonuncu. Hayır. Neyse bir daha deneyeceğim. Sorun yok. Sakin oluyoruz. Hemen buradan geç. Tamam, oluyor. Sakin olmalıyız. Tamam, bunu da geçersek olur. Biter. Oldu. Nereye gidecektim? Ben buraya mı gidecektim? Ay birden ödüm koptu. Scam diye. Neyse. 1 2. Aa, bu çok kolaymış. Ben hep iki tane falan almıyorum. Ben hep bir tane alıyorum. Bilenler var mı neden? Olmuyormuş. Yani benim yapacağım şey aslında ondan onu almaktı da. Neyse. Şöyle. Şunu başardım. Heh, oldu. Başardığım şey buydu. Tamam. Kolay. Tamam, çok kolay. Abartmayalım lütfen. Geliyor. Vallahi geliyor. Bizi gebertmeye geliyor. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar kaçalım. Ay, çalışıyordum. Heh, oldu. Oldu. Öldü yani, öldü. Heh, tamam. Onu başardık. Şimdi burada altınları toplayalım. Az kaldı. Tamam. Bunu alalım. Şunu alalım. Soğan bak orada, yani en sonda, yani biz cipe bindiğimiz zaman altınlar şey oluyor. Yani tam altını alacağımız zaman şey oluyor. Hemen arabaya binmiş oluyoruz.
Olmadı bu sefer. Karşıya geçip onları da almam lazım. Tamam. Şimdi girebilirim. Hadi gitsin bakalım. Ben şöyle yapayım da daha iyi görün. Hadi gidelim. Aa, nereye gidiyoruz ya? Bakalım acaba nereye gideceğiz? Ben çok heyecanlıyım. Level up. Level up. Level up. Level. Nereye geldik? Ya beni bırakmasaydınız ben de gelseydim. Tamam gidelim. Ben şunu alayım ama şunu alayım. Neyse. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Neredeyiz? Oraya mı çıkacağız? Tamam. Helikoptere falan bineceğiz galiba. Ben ne bileyim. Bilmiyorum. Kankam anlatmıştı bana. Galiba öyle bir şey. Hayır. Buradan atlayacağız mı? Ben buraya çok kötü. Aa, neredeyiz biz? Dur şöyle. Arkadaşlar özür dilerim ama ben böyle daha rahat oynuyorum. Çok özür dilerim. Şöyle. Oy. Şöyle. Uyp. Uyp. Hayır. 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 Bak işte bunu diyorum işte. Şöyle oynayamıyorum arkadaşlar ya. Şöyle deneyeceğim. Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar sonunda geçtim. Oh be. Biraz zar zor yapabildim. Benim için zor geldi. Altınlar neden daha toplayamıyoruz acaba? Uçuyor muyuz? Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Oo, çok güzel. Nereye geldik acaba? Polis olduk. Çok güzel. Çok güzel ya. Exit yazıyor burada. Çok güzel. Başardık arkadaşlar. Sizin sayenizde başardık. Çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.